Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Sony Xperia Z üç ekranın en hassas kırılma noktasını göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz yaklaşık yirmi dört adet Sony Xperia Z üç ekranları mevcut. Sizlerin de görmüş olduğu gibi farklı farklı yerlerden kırılmış durumdalar. Peki bu Z üç ekranın en hassas kırılma noktası neresidir arkadaşlar? Arkadaşlar Sony Xperia Z üçün en hassas kırılma noktası şu Sony yazısının olduğu bölüm. Buranın altı boş olduğundan dolayı almış olduğu küçücük bir darbeden dolayı da ekran kırılabilir. Bunun nedeni ise buranın altının boş olması ve ön dokunmatik camının çok ince bir tabakadan oluşmasıdır arkadaşlar. Yani bana soracak olursanız Sony Xperia Z üç ekran kırılma testinde en başarısız geçen telefonlardan biri diyebilirim. Şimdi bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunların hemen hemen çoğunun e, şu ön cam dokunmatiğinin bulunduğu bölgede görüyorsunuz. İncecik bir tabakadan oluşmakta. Ondan dolayı da alacağı küçücük bir darbeden ekranı kırılabilir. Gördüğünüz gibi bir de bunların ekranların genelde kırıldı mı dokunmatik çalışmıyor arkadaşlar. Samsung gibi veya iPhone gibi değil. Bunlar dokunmatik camı zarar gördüğü anda bunun dokunmatiği çalışmıyor Z üçün. Şimdi şurada da bak görmüş olduğunuz gibi şurada küçücük bir darbeden dahi görüyorsunuz ekran tuz ile buz oluyor. Şurada gördüğünüz gibi incecik bir tabaka. Ve bundan dolayı da komple full ekran değişmesi gerekiyor. Şurada da aynı şekilde gördüğünüz gibi bakın küçücük bir darbeden ekran anında kırılabiliyor. Şimdi şuradan bak burada gene oraya göre bakın. Ama buradan aldığı zaman darbeyi direkt ekran paramparça bir şekle giriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, Sony Xperia Z üç ekranın en hassas kırılma noktası burasıdır. Z üç kullanıcıları bu konuda dikkat etsinler. Müşterilerimizden almış olduğumuz şikayetlerden çay kaşığı üstüne düştü buranın ve ekranım kırıldı. Aynı zamanda on kuruş bozuk para buranın üstüne düştü ve ekranım kırıldı. Burası buraya göre biraz daha sağlam durumda. Görüyorsunuz. Burası hemen kırılıyor.
Görüyor musunuz arkadaşlar? İncecik bir dokunmatik tabakası. Çok ince. Evet, görüyorsunuz. İçinde ne var? Ona da bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Sony Z üç ekranı ne kadar ince olduğunu gösteriyoruz. İncecik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.